Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kırtasiye alışverişinde ne aldığımı göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk eşyamız böyle çok güzel bir kalem 07. Bunu nasıl yazdığını videonun sonunda göstereceğim. Sonra böyle büyük ataşlar. Bir tane ürününe bakalım hemen. Böyle bir tane ürünü. Dev gibi. Sonra böyle bir tane notluk setimiz var. Arkasına geçiriyor mu deneyi de yapacağız bunda, merak etmeyin. Sonra okullarda bana göre çok işe yarayan bir şey. Yazım kılavuzu. Sonradan ne işe yaradığını hiç bilmediğim bir şeye geldik. Bir dakika. Böyle ince ince kağıtları var. Mesela bir tane ürünü böyle arkadaşlar. Şöyle koyayım. Tamam, bu kırıldı. Evet arkadaşlar. Şimdi bonus olarak size göstereceğim bir şeye geldik. Bu da bana bir arkadaşımın hediyesi. Nasıl yazdığına bunun da göstereceğim. Videonun sonunda bakacağız. Evet arkadaşlar, videonun sonunda bakacağız dediğim onu ama şimdi bakacağız. Çünkü tüm göstereceğim eşyalarım bitti. Notluğumuz burada da alalım. Sonra ilk başta bunun nasıl yazdığını göstereceğim. Şöyle şu pembeden kopartıyorum. Şöyle yapıyorum. Ve böyle daireler çiziyorum öylesine. Yani yazısı böyle bunun. Şimdi de geldik buna bakalım. Bunu da şu daireler çizdiğime bakın. Şu daireler çizdiğimden bakalım. Şöyle yapıştırıyorum buraya. Ve şöyle çiziyorum. Üstünden birkaç kere gideyim. Evet, bakın üstünden birkaç kere gidince böyle. Bir de tek haliyle bakalım. Tek haliyle de böyle. Şuradaki.
Burası. Evet. Şimdi bu kağıtla işimiz bitti. Çünkü artık bu notluğun arkaya geçirme seviyesini test edeceğiz. İlk önce şu size gösterdiğim bu yeni kalemden bir bakalım arkasına ne kadar geçiriyor. Şöyle şu küçükten bir tane alacağım ama alamıyorum. Neyse şundan alayım. Aldım. Böyle bunun tamamını boyuyorum. Evet arkadaşlar, böyle yaptım ve arkasına bakar mısınız? Sadece şurada küçük bir delik oluşmuş. Onun dışında hiç geçirmemiş. Takdir ediyorum şu an. Şimdi bu küçüğümüzü de kenara alıyoruz. Ve böyle sarı açık bir renk alıyoruz. Şimdi denemek için seçtiğim en koyu renklerle başlayacağız. Bir dakika arkadaşlar, ben bunları bir ayarlayayım. Bunlar ve şu, bunu unutmuşum. Ve şu kalemimizdeki koyu renkler. Şimdi ilk önce bunu deneyelim. Bakar mısınız? Azıcık bir şey bu. Bir de şuna bakalım. Gene azıcık bir şey. Ben bir de en koyu renginde göreceğim bunu. Çok merak ettim en koyu rengini. Böyle yapıştıralım. Bu biraz koyu değilmiş. Bu da aynı. En sonunda hepsinin üstünden geçeceğim. Şimdi kahverengini ben biraz koyu diye beklerdim. Ve bakın arkadaşlar sonuca aynı. Şimdi siyahı deniyoruz. En koyu rengim olan.
Bakın arkadaşlar. Sonuç gene aynı. Ve şimdi hepsinin üstünden birkaç kere gideceğim. Hazır elimde siyah varken şöyle şöyle çizeyim. Tamam. Evet arkadaşlar, hepsinin üstünden geçtim. Şimdi bakalım. Sonuç. Bakar mısınız? Evet, bu kağıtlar bana göre yeterince dayanıklı. Evet arkadaşlar, şimdi bu kalemimden denemeye geldik. Bu sefer böyle yeşilimizi alıyoruz. Bu sefer ilk baştan üstünden geçeceğim. Birkaç kere. Evet. Şimdilik bakalım çünkü bunlar hepsi aynı seviyede yazıyor. Evet, ben bunu pek memnun kalamadım bundan. Evet arkadaşlar, tanıtım videosunun sonuna geldik. Sizlerle başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.